Günaydın. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden gezme günü. O yüzden ben de böyle hazırlandım. Samet de aşağıda beni bekliyor. Bugün Gaziemir'e gidiyoruz. Gaziemir Optimum'la birazcık gezeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra evimize döneceğiz. Bugün de hava yağmurlu ama ben de ilk defa peluşumu giydim. Artık yanıma şemsiye falan alacağım. Zaten orası da kapalı bir AVM olduğu için herhalde ıslanmayız diye düşünüyorum. Zaten ben yağmur delisi bir insan olarak ıslanmayı da sorun etmem. O zaman ben hemen Samet'i kızdırmadan, bekletmeden aşağıya iniyorum arkadaşlar. Gaziemir Optimum'da görüşürüz. Ve uzun zaman sonra AVM'ye geldik aşkım.
Güzel aşkım.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Evet işte biraz yorgunum biraz.
Biz bu Optimum'la daha önceden gelmiştik, kavga etmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Daha sevgiliydik arkadaşlar biz. Bizim burada böyle bir anımız var. O zaman İzban'la geliyorduk. İzban'la buraya kadar o kadar yolu çekip geldik ve kavga ettik. Hiç gezmeden geri dönmüştük, hatırlıyor musun aşkım?
Aynen.
Keşke o günleri geri dönebilsek de asla gitmem yani, geriye dönmezdim.
Burası biliyorsun çıkmaz sokak.
Aynen, şurada Migros var.
Öyle devam edelim.
Hadi o zaman biraz gezelim arkadaşlar. Uzun zaman oldu gelmemiştim.
Çıkalım mı üst kata direkt aşkım?
Olur aşkım. Böyle buranın taşları falan çok hoşuma gidiyor benim. Bu AVM'yi çok seviyorum.
Burası
Şu an Koton'a girdim arkadaşlar. Şu süvetere bayıldım gerçekten. Süveter yaka. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatı da 60 TL'ymiş. Bence gayet uygun. Artık kış bittiği için kışlıklar indirime giriyor. Reyonlarda yine lila çılgınlığı arkadaşlar. Lila rengi deri ceket gördüm. Çok güzel. Şimdi 3. kata çıktık arkadaşlar. 3. katta Bershka var. Gördüğünüz gibi burada böyle bütün mağazalar mevcut. Ben Deichmann'dan bir ayakkabı bakacağım. Böyle klasik bir ayakkabı istiyorum aşkım. Bak şunlardan hayatım.
güzel aşkım.
Hemen gördüm vitrinde. Samet'i bırakıp şu ayakkabıya doğru yöneldim. Bakın şu siyahı beğeniyorum arkadaşlar. Bir de parlak rugan bir ayakkabı görmüştüm. Beğenmiştim. Ona bakacağım şimdi içeri girip de.
Baktım.
Bak şunu çok beğeniyorum.
Ne klasik lise ayakkabısı o.
İnanamayacaksın ama.
Of aşkım şu çok janjanlı değil mi? Çok seviyorum parlayan şeyleri. Şöyle altın sarısı var. Bir de böyle gümüşü var. Az önce baktığım ayakkabının çantası çok güzel değil mi aşkım?
Çantası. Güzelmiş.
Gerçekten bu ayakkabılara ben hasta oluyorum ya aşkım. Niye seviyorum ben bunları böyle?
Aa bak bunu daha çok beğendim ben ha, gümüşü.
Uzaylı işi. <laughs> Ne kadarmış fiyatı?
Gümüş daha güzel.
200 lira. Beğendin mi bunu?
Güzel.
Ay aşkım işte buldum istediğim ayakkabıyı. Bak bu. Bu güzel. Ondan sonra şunu çok beğendim. Bu da çok güzelmiş ya.
Bu nasıl?
O da harika.
Hangini deneyeceğim?
Birazdan deneyeceğim ama şu tarafta daha modeller var. Hepsine bakmak istiyorum ilk önce.
Bunlar soğuk.
Bir de onun o rugan var ya onun işte şu bağcıklısını istiyordum aynen.
Bağcıklı olanı. Bu daha güzelmiş evet.
Bu çok güzel gerçekten.
Bu kaç numara?
Bir de şöyle yüksek tabanı var hayatım. Ben şimdi hangisini deneyeyim? Şu bağcıklıyı deneyeyim.
Şunu mu?
Bir de o bağcıksızı deneyeceğim sonra. Evet.
Ama bu 36 numara.
Bu 37. Aynı model değil mi?
Herhalde aynısı. Evet onu dene.
Tamam. Hemen bunu deneyeceğim. Çok güzel değil mi bu ayakkabı?
Şöyle bir yakından bakayım.
Hı hı.
Güzelmiş, bir de ayağında görmek lazım.
Biraz daha sivri burunu var mı acaba? Nasıl duruyor arkadaşlar sizce? Çok güzel bence aşkım. Arkadaşlar şu an MediaMarkt değil mi? MediaMarkt'a girdik ve kamera bakıyorum.
Evet.
Hadi beni 10.000 yapın da kamera alayım artık size. Görüntüm güzel olsun. Bu kameradan istiyorum. Gerçekten çok güzel. Aşkım kendime bakmak istiyorum. Nasıl görünüyorum? Gerçekten çok güzel bir kamera.
Bir de böyle mi yapılıyor bu?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kameradan almam için birazcık destek olun bana. Bu da Sony'nin kamerasıymış da ben gözüm benim bunda. Bunun fiyatı da 6300. O ne kadarmış hayatım? O da 7000 lira yani. O da ucuz bir şey değil.
7000.
Oo, bayağı güzel dönüyor.
Bir gün benim olacak.
Şu güzel ya. Değil mi?
Evet, o güzel. Aynen.
Şöyle kalkması güzel.
Yakışıyor mu aşkım bana bu?
Full HD 30 FPS, o değişmez. Videoyu aynı kalitede çeker de 60'ta fotoğraf kalitesi biraz daha iyi.
Gerçekten görüntüsü süper ya. Harika.
Güzelmiş.
İnşallah bir gün benim olur.
Yani buna 4000 verene kadar 60'ta almak daha mantıklı.
Burası böyle mi olacak? Geriye doğru gidecek.
Rica ederim.
Tabii ki.
Güzel.
Hoş geldiniz efendim.
Gelmişken bir de bilgisayarlara da bakmak istedik. Bu ne markaymış? HP. Hayalimdeki JBL bu aşkım. Işıklı. Bu da güzel. Onlar minikler mi?
Tabii sana onlardan lazım. Evdeki bozulunca onlardan.
Aynen. Ben var ya bununla günlerce uyurum biliyor musun? Sanki hiç uyku sorunu çeken bir insanmışım gibi. Çok tatlı değil mi? Aşkım.
Uyku tulumu mu?
Bayıldım buna. Gerçekten bayıldım.
Güzelmiş.
Gel şöyle gidelim. Aa, Tom ve Jerry. Ay gerçekten çok güzel aşkım ya. <laughs> AVM'ler açılınca ben.
Buranın ismi neydi?
Yoyosa, Mamata. <laughs> Pembe pantolonlar.
Yoyosa Mamata.
Çok tatlı değil mi? Oo, şu da çok moda. Bu sene bu poşeler çok moda. Ben bu sene mont ala ala zaten. Hem de 100 lira fiyatı var. Arkadaşlar burası outlet olduğu için gerçekten fiyatlar bayağı iyi yani uygun.
Ama kapatmışlar artık.
Şimdi burası da böyle buz pisti arkadaşlar. Burası normalde çocuklar falan burada hep kayıyordu. Hatırlıyor musun hayatım? Telefonum bir odaklasa çok iyi olacak ama odaklamıyor. Böyle büyükçe bir buz pisti var arkadaşlar. Sanırım depremde zarar görmüş. Geçen de öyle bir şey duymuştum ama yenileyeceklerdi. Hatta aşkım hatırlıyor musun? Bir ara buraya şurada Mabel Matiz gelmişti.
Evet, imza veriyor.
İmza dağıtıyordu. Samet de ben Mabel Matiz'i çok sevdiğim için beni kıskanıp şu merdivenden Mabel Matiz'in üzerine doğru böyle bir çöp atmıştın aşkım. Ne <laughs> kadar ayıp. <laughs>
Yaptık bir macera ya. Aşkım ne var ne yok yine.
Aşkım.
Bütün AVM'yi yedim vallahi.
Merhaba arkadaşlar. Ben yine burger görünce kendini kaybeden bir Samay Life.
Bütün AVM'yi yedim.
<laughs> Yedim hepsini.
Hadi afiyet olsun sana.
Sağ ol aşkım. Biz evimize geleli bayağı bir oldu arkadaşlar ama biz eve geldikten sonra sabah biraz erken kalkmıştık. O yüzden uyumuşuz, bayağı yorgundum. Tipimden de anlayacağınız gibi uykudan kalkmış bir Ayşe var karşınızda. O yüzden gündüz uykusuna da alışkın olmadığımdan dolayı bayağı kendimi kötü hissettim açıkçası. Hatta karnım çok acıktı, ona uyandım. Yoksa hiç kalkacak halim yoktu. En son sizi nerede bıraktım onu bile hatırlamıyorum inanın ki. Uyandım dediğim gibi. Bugün Samet'le birlikte canımız böyle kıymalı bir makarna istedi ya da mantı istedi işte. Karar verememiştik. O yüzden gelirken de kıyma almayı unutmuşuz. Hatta Migros'a uğramıştık ama Migros'tan kahvemizi alıp gelmişiz. Unutmuşuz yani kıyma almayı. Ben de az önce gittim kıyma aldım geldim. Şimdi kıymamı kavuruyorum. Kıymalı, yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu bir makarna yapacağız. Az ileride, evimin az ilerisinde organik şarkütericim var. Oradan biraz salça aldım. Biraz da canım bu akşam kadayıf, canım bu akşam kadayıf diyorum. Künefe istedi. O yüzden kadayıf aldım geldim arkadaşlar. Akşam sizlerle birlikte künefe yapacağız. Tarifini sizlere de vereceğim. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Hem de evde daha bereketli oluyor künefe yapması. Daha da güzel oluyor yani. Geçenlerde ben A101'den almıştım. Çok fazla hoşuma gitmedi açıkçası. O yüzden dedim ki kendim yapayım. Öyle kendim yapacağım. Böyle kışları yapıyorum yani. Güzel oluyor, lezzetli oluyor. Sizler de bakalım izleyince inşallah beğenir denersiniz diyorum.
Bugün güzel geçti arkadaşlar. O maskülen ayakkabıları çok beğendim. 100 lira bir fiyatı vardı. Güzeldi aslında ama dedim ki biraz daha araştırayım. Hani onunla ben de genelde böyle spor giyiniyorum. Aslında böyle maskülen ayakkabı giyecek pek kıyafetim yok ama o ayakkabılara gerçekten bu sıra takmış bir durumdayım. Az önce uyandıktan sonra telefondan Trendyol'a girdim ve bayağı baktım Trendyol'dan. Çoğunu böyle kalpledim yani. Bayağı beğendiklerim oldu. Favorilerimi ekledim. Hem de Trendyol'da daha uygun geldi fiyatları bana. O yüzden oradan bakacağım ama Samet hiç beğenmedi. Hayır, ne yapacaksın o ayakkabıyı, sana yakışmaz, işte senin bu tarzın değil demeye falan başladı. Ama ben çok beğendim yani, bilmiyorum. Öyle arkadaşlar, belki alırım o ayakkabılardan bilmiyorum ama o ayakkabıdan alırsam bir tane de böyle klasik bir pantolon edinmem lazım. Susun Samet duymasın, şu an kendisi markete gitti. Çünkü bana kızdı. Şu makarnadan yapacaktık arkadaşlar. İşte şu içine zaten mantı gibi oluyor. Biliyorsunuz bu istiridye makarnayı. Ben bunu bir paket var sanıyordum evde. O yüzden aşkım var dedim, almayalım dedim. Tam geldim makarna suyunu koydum. Bir baktım ki yarım paket var. Ben de başka bir şey yapmayacağım için bu akşam yanına yemek olarak. O yüzden bir yarım paket bize yetmez diye düşündük ve şu an kendisi markete gitti geldi. Markete gitti yani, daha henüz gelmedi. Öyle arkadaşlar, ben de kıymamı kavuruyorum burada. Hem sizlerle sohbet edeyim dedim birazcık. Bugün kısıtlamanın açılmasının ilk günüydü. İlk cumartesi kısıtlamasız bir gündü. Güzeldi. Birazcık da olsa can gelmişti AVM'lere. Yani özlemişiz ya. Bir de Samet de burger yememişti. Geçen gün de canı çekmişti, ben yemiştim. O yüzden Samet'le birlikte Burger King yedik. Ama tabii şu an karnımız gene acıktı. Geldi mi hayatım? Cebine koymuş makarnayı bile. <laughs> Teşekkürler hayatım. Ve gördüğünüz gibi Samet makarnamızı getirdi arkadaşlar. O zaman ben şimdi burada videomu durdurayım. Daha sonra künefe yapımında akşam tekrardan burada buluşalım. Şimdi künefe yapmaya geçeceğiz arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım. Evet, şimdi künefemizi yapmaya geçtik arkadaşlar. Mutfağa ben hemen burada hızlıca birebir hazırladım şerbetimi. Ocağım çok pis ama ocağı künefeden sonra sileceğim. Zaten yine batacak. O yüzden silmedim yemekten sonra. Birebir şerbet yaptım. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı da su ekledim. Burada da birazcık böyle tereyağımı erittim. Şimdi burada almış olduğum kadayıfların, yani bu çok gelir herhalde bize. Şunun şöyle yarısını bu leğende güzelce böyle tiftikleyeceğim. Samet de şimdi geliyor. Çançaro bana yardım edecek birazcık. Öyle arkadaşlar, yani biz bu çok seviyoruz bunu. Kayınvalidem öğretti bana bunu. O çok güzel yapıyordu. Nişanlıyken böyle gittiğim zamanlarda anne bana künefe yapar mısın diyordum. Her gittiğimde yapıyordu sağ olsun, böyle ben istiyorum diye. Şimdi uzakta oldukları için artık iş başa düştü değil mi aşkım?
Geldim. Ellerimi yıkadım.
Geldin mi hayatım? Tamam. Şu leğen de rahat olur hayatım tiftmek.
Bunu mu boşaltacakmışız?
Aa, sen mi tifteceksin? Çok sevindim.
Bunu ben hallederim. Bu basit ya.
<laughs> Olur. Evet, şimdi onu açacağız güzelce. Yarısını yapabiliriz aşkım bence. Yarısı yeter. Çünkü bu tiftince de çoğalacak ya. Bunu da başka sefere yaparız.
Bu bile çok yani bence.
Koymayalım o zaman.
Bayağı çıkar yani bundan. Şöyle kameramı da şuraya size yerleştireyim arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet, biz Samet, ben, Maydanoz hepimiz ailecek mutfaktayız.
Bunu ne yapacaksın? Buzluğa mı?
<laughs> Bunu da buzluğa atacağım. Sen bunları yavaşça tütmeye başla hayatım. İyice küçük küçük koparacağız. Aşkım mesela bunlar yarısını yap aynen.
Yarısını yapayım mı?
Yarısı bence bol kaşarlı güzel olur.
Ya bu 200 gram.
Evet. Ama hepsi çok gelir.
100 gram yani. 100 gram mı yapacağız?
Evet. Künefeci Samet Usta. <laughs> Aşkım bu çok güzel bastırıyor. Farkında mısın?
Evet. Bak.
Oo, çok güzel oldu.
Kağıt gibi oldu valla.
Evet, kağıt gibi oldu. Asıl şimdi ama pişirmesi zor aşkım.
Hallederiz ya. Yak bakalım ocağı.
Şerbeti şöyle alalım.
Küçük ocağı mı yakalım?
Küçük ocakta mı yapacaksın? Bence büyükte yapsan daha iyi olmaz mı? Şimdi asıl önemli olan nokta kısık ateş.
Kısık ateş mi?
Sanırım öyleydi. <laughs> En son geçen kış yaptım. Şimdi önemli olan noktası bu altı piştikten sonra çevirmesi biraz zor oluyor arkadaşlar. Onu da artık o yüzden Samet'ten yardım alacağım.
Şununla çevirebilir miyiz yine ya?
Yok, o bence almaz onu.
Bununla çeviremez miyiz?
Almaz bence.
O zaman büyük bir tabakla çeviririz onu.
Evet. Yazın böyle fuarda yemiştik ya.
Aa, kaymaklı.
Ama bu bende kaymak var diye zaten aldım.
Onlar saçın üstünde yapıyordu.
Sacın üstünde mi yapıyorlardı?
Evet.
Asıl künefe o ya.
Hemen adam kesiyordu kesiyordu veriyordu.
Of, çok güzeldi ya. Fuarda kalmadı artık.
Pandemiden hiçbir şey kalmadı.
Aynen. Bunu böyle attırmak istiyorum ama nerede o günler ya?
Yani yaparsın, her tarafı batırırsın valla.
<laughs>
Şimdi piştiğini nasıl anlayacağız bunun altına?
Piştiğini şununla anlayacağız. Böyle anlayacağız aşkım. Ancak. Ama daha bembeyaz, evet.
Yok, daha bembeyaz.
Bu birazcık kızarmaya başladı arkadaşlar sanırım. Çünkü kenarları turuncu turuncu.
Bak bakalım bir daha altına.
Ay çok korkuyorum bu. Ay evet kızarmış, güzel.
Aa, güzel. Şimdi geldik bakalım.
Çevireceğiz mi hemen? Biraz daha mı?
Çevireceğiz tabii.
En kısma geldik. En zor kısma geldik.
Ben bunu kendi yöntemimle yapacağım.
Tamam. Elini yakma, dikkat et hayatım. Of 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 of. Oo, arkadaşlara da göster. Harika. Elin yandı mı?
Yok yanmadı. Dökülmesin de.
Evet, evet. Çok süper, harika. Ben bazen tek başıma yaptığımda ben bunu dağıtıyorum çünkü arkadaşlar. Aşkım valla süpersin.
Biz bu işi yaptık ya.
<laughs> Çok da iyi kızarmış.
Güzel kızarmış.
Tam istediğim gibi nar gibi kızarmış.
Çok güzel.
Şerbetimiz de burada hazır arkadaşlar. Kaymak da koyacağız üstüne. Allah! Mis gibi künefemiz hazır arkadaşlar. Camın içerisine koyacağız ki şerbeti döktüğümüzde kenarlara saçılmasın. Evet, gayet başarılı. Aşkım sen mi coslatmak istersin, ben mi coslatayım?
Şey mi, şerbeti mi?
Şerbeti hadi coslat. Ustasın sen.
Nasıl gezdireyim mi?
Gezdir güzelce, her yerine gezdir hayatım. Of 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 of.
Ses geliyor mu acaba kameradan?
<laughs> Vallahi biz duyuyoruz ama arkadaşlara gidiyor mu bilmiyorum.
Çıtır çıtır ses yapıyor. Kenarlarını da atalım.
Evet, bol şerbetli olsun aşkım.
Harika.
Afiyet olsun o zaman bize. Üstüne de kaymak koyalım. Dilim yapalım. Biz künefelerimizi aldık ve artık gecenin çatalım düştü.
Buyurun.
Gecenin en güzel kısmına geçiyorum. Künefe tatlısını yemeye geçiyoruz arkadaşlar. Artık bu videoyu da burada sizlere kapatalım. Künefelerimizle sizlere veda edelim. Umarım videomuzu buraya kadar severek izlemişsinizdir. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Samet yemeye başladı bile. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda tekrardan görüşmek dileğiyle.
Künefe yemek isteyen abone olsun.
Hoşçakalın. Hepinizi öpüyoruz.